Sizlerle birlikte bugün Hırsız üç oynuyoruz. Arkadaşlarımı aldım yanıma. Ee, onlar da bir gün oynayacağız. Çekmemiz sonra bir mi? İki, birinci videoyu çektim ama kayıt olmamış olabilir, kayıtlamayı unutmuş olabilir. Ee, o yüzden ikincisini çekiyorum sizlerle. Arkadaşlarımla. Gördüğünüz gibi konuşmuyorum ama başka evde oturuyoruz. O yüzden numara kayıtta yağıyor. Benzin oluyor şu anda. Benzin olana kadar bu biter. Benzin olur mu lan? Bak, bak.
Evet. Bir ara senin böyle saçını çok güzel değil mi?
Saçım uzamıştı.
Bana.
Ya şimdi. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne diyecek?
Utanıyor musun benim yanıma?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar ne yapalım ya? Ne yapalım?
Arkadaşlar evinizde misiniz? Hayatı mı? Hasta olmadınız değil mi? Hasta, hasta olanlara video almam bu arada söyleyeyim. Kayıtlamayı açıklama yazıyorum. Lan! Bu ne? Hocam palet. Ne oluyor? Ne oluyor? Polis çekiliyor. Bu takımın var ya, ben bu acı biberi süreceğim onun ağzına. O takımın. Acı biberi süreceğim, bekleyeceğim. Sakın o ne? Oraya saklan. Soyun. Sıkıyor lan. Saklan. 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 Bas gaza. Geliyor arkadan. Arkadaşlar takım hiç bilmiyor oyunu. Ben daha yeni yükledim. Ben hiç bilmiyorum. Eskiden bir şey Mamut gibi gidiyorlar.
Onu biz de yapalım işte. Hadi. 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 Altı bin dakika kalmış. Helal olsun. İki, iki bin on olmuş bir metreden iki ayırdık zaten. Ya takım ve kurdu. Ya takım ortaya gidiyor. Bizim takım. Ya adam nereye gitti? Ben buraya soymayalım. Soymayalım yeter. Ya sen soyuyorsan soy. Ben soymayacağım. E bakayım süresi mi var? Bak süresi varsa hiç gelmiyorum abi. Hiç. Hiç bırakmasam ona. Ya oğlum kapının önünde bekleme. Gidelim gel şuna. Gidiyoruz. Lan! Polis! Üf! Ne? Bu polise bakayım. Arkadan geliyor. Geliyor arkadan. Ben ona div çamlışı takayım. Diyor bir çaktım. Mont. Mont. Monty. Oğlum lan nereye geldi bu? İki kişi işte bizi öldü. Yani, ama bu süre biter. Bu süre bitmesi lazım. İki dakikadan da kovalama ya. Ya bu kendisi döndü arkadaşlar. Ah ne zahmet. Ne ama zahmet. Oğlum bu ne? Bu peşimizi bırakmıyor. Ne kadar yavaş araba. Koş. Koşun. Koşabildim. Ya ama ben bunu.
Uh, hello guys. Hello. Ah! Wait for me, wait for me. What can I do, bro? Okay, bro. Yes.
Korkalar. Ne başından mı korkar arkadaşlar?
Bu ne ya? Hı hı. Şimdi ben online'da mı yapayım? Tane şunaya sonra sana gitti. İki ama birazcık çocuk ya. Stop. Çapi çok çocuk ya. Pembe de çocuk olamayacağım. Ya. Bilmiyorum. Olmuyoruz, olmuyoruz. Kötü diyor. Benim silahlar çok Aa, sana döndük araba. Hmm. Üç parmağımla döndüm. İki parmağımla döndüm. Bu ne bu ne? Ne şey yapa? No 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 no. No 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 no. No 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 no. İspa koptu. Ha, sustum ya. Sustum. No no no. No no. Mükemmel bir fikir abi. Adam onda Ben ikinci kapıyı kapatıyorum. Böyle kapattım.
Girdim içeriye. Destur. Destur. Hadi bir. Hadi. Soyad. Dün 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 dün. Kimseye söyleme. Kapat kapıyı. Açma kapıyı. Kimse anlamaz. Kim olduğumuzu. Açma kapıyı. Başını bulanık kamerası. Başını. Güvenlik kamerası.
Bana bak İnce. Tabletini.
Ya para da gitti.